Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir araçla karşınızdayım. Mazda 3 inceleyeceğiz arkadaşlar. Aracımız 2006 model 1.6 manuel şanzımandan oluşum. Aracın teknik özellikleri ve donanımlarını sizlere içlerde göstereceğim. Şimdi ilk önce aracımızı şöyle bir dolaşalım. Sizlere dış detayları göstereyim arkadaşlar. İlk önce şöyle bir dolaşalım aracımızı. İç kısma geçince ayrıntılarıyla göstereceğim. Arka kısmını şöyle bir göstereyim. Bu araç arkadaşlar gerçekten çok seven kişiler vardır. Zaten izleyen arkadaşlar da yorumdan yazarsa oradan da ayrıntılarıyla konuşabiliriz. Şimdi dış detaylarda arkadaşlar lastiklere bir bakalım. Lastiklerimiz gördüğünüz gibi 205, 55, 16 lastiklerle geliyor arkadaşlar bu araçta. Arka frenlerimiz bu araçta kampana değil disk. Onu da şöyle göstereyim. Ön frenlerde, arka frenlerde disk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çelik jantlar var aracımızda. Şöyle geniş bir görüntü sizlere almak istiyorum. Gerçekten güzel bir araç arkadaşlar. Şimdi iç kısmını bir geçelim aracımızın. İç kısmını da size daha ayrıntılarıyla anlatacağım. Evet arkadaşlar, aracımızın iç kısmına geldik. Ön konsolda şöyle sizlere bir göstereyim ilk önce ön konsolu. Bakın arkadaşlar, gayet sade bir ön konsol var. İlk önce aracımızın malzeme kalitesinden başlayalım mı? Buralar bakın sert plastik. Sert plastik arkadaşlar. Burada yumuşak bir malzeme kullanılmış. Bakın burası yumuşak. Buralar da sert plastik arkadaşlar. Burası hafif yumuşak gibi ama yine sert plastik. Buralar da öyle arkadaşlar. Sert plastikten oluşuyor. Sadece dediğim gibi buralarda bir yumuşak malzeme kullanılmış. Ön kısma geldiğimizde her yer sert plastik arkadaşlar. Şurada detay var bakın. Yine buralar sert plastik arkadaşlar. Bu kısımda yine buralar yolcu tarafında yine yumuşak. Buralar yine sert plastik. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar aracımız 4 cam otomatik. Burada arka cam kilitlememiz var. Burada elektrikli ayarlanabilir aynalar var. Bu sınıfının en dolu arabası. Çünkü neden arkadaşlar? Bakın burada sunroofumuz var. Bunu da çalıştırınca sizlere göstereceğim. Aracımızda sunroof mevcut. En dolu paket dinamik paket diye geçiyor arkadaşlar. 1.6 motora sahip. 5 ileri manuel şanzımanlı geliyor. Bu aracımız 2006 model bir araç.
Şu anda kendi kilometresini de sizlere göstereceğim çalıştırınca arkadaşlar. Burada menfez çıkışlarımız var. Bakın burada herhangi bir detay yok. Krom detaylar var. Yine kapı kollarımızda krom detaylar var. Yine yolcu kısmı da aynı şekilde krom detaylar mevcut. Direksiyonumuzda arkadaşlar radyomuzu kontrol edebiliyoruz. Sesini açıp kapatabiliyoruz. Buradan şöyle çok sade bir direksiyon var. Sadece burada var arkadaşlar. Burada herhangi bir kontrol kısmı bulunmuyor aracımızda. Sol kısma geldiğimizde arkadaşlar buradan ayna yükseklik ayarlarımızı, limitlerimizi ayarlayabiliyoruz. Şimdi gelelim ön kısma. Ön kısımda arkadaşlar çok sade bir radyo, yani multimedya bizi karşılıyor. Evet arkadaşlar, sizlere aracımızın teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Aracımız 105 beygirlik bir güce sahip, 145 Nm'lik bir tork üretiyor. Sıfırdan 100'e 11 saniyede aracımız hızlanıyor. Maksimum 185 km/saatlik bir hızımız var. Yakıt tüketimi şehir içinde 9.3, şehir dışında 6 litrelik bir yakıt tüketimine sahip. Ortalamada 7.2 litrelik bir yakıt tüketimi var arkadaşlar bu aracımızın. Kısaca böyle söyleyebilirim. Aracımızın donanım özelliklerine bakacak olursak dediğimiz gibi bu full paket arkadaşlar. Dinamik paket diye geçiyor. Aracımızda sürücü, yolcu, yan ve perde hava yastıklarımız mevcut. Aracımızda arkadaşlar ABS, EBD, TCS gibi birçok donanım güvenlik özellikleri de bulunuyor. Kapı içi çelik koruma barları, çocuk kilidi, 3 noktada aktif emniyet kemerleri de bu aracın bir diğer özelliği. İç donanımına bakacak olursak tam otomatik dijital bir klima bu aracımızda var. Deri kaplı direksiyon topuzumuz mevcut. Deri kaplı direksiyon simidimiz de var. Elektrikli ön ve arka camlarımız var. Sürücü koltuğu, bel desteği ve yükseklik ayarı da bu araçta bulunuyor arkadaşlar. Dış sıcaklık göstergesi, hava yastığı, uyarı lambası gibi özelliklerimiz de mevcut. Aracımızda sunroof ve elektrikli ısıtmalı yan aynalar da mevcut arkadaşlar. Aracımızın özellikleri bu şekilde. Şimdi incelememize devam edelim. İlk önce şöyle bir sizlere göstermek istiyorum. Kontağımızı çevirelim arkadaşlar. Bakın şöyle açtığımızda arkadaşlar burada çok basit bir multimedya sistemi var. Görüyorsunuz. Buradan sesini açıp kapatabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi sesini çok açamıyorum telif yememek için. Bakın burada sesini açınca burada ışıklar yanıp sönüyor. Sola çevirdiğimde soldaki miktar artıyor. Sağa çevirdiğimde sağdaki miktar artıyor. Böyle bir şey yapmışlar. Burada arkadaşlar CD girişimiz var. Bakın. Eski araçlarda var, artık yeni araçlarda maalesef CD girişi bulunmuyor. Burada medyamız var. Buradan bağlantımızı gerçekleştirebiliyoruz. Dörtlülerimizi buradan yakıyoruz arkadaşlar. Sizlere onu da göstereyim. Evet arkadaşlar, aracımızı bir çalıştıralım. Sizlere bir göstereyim. Evet arkadaşlar, aracımızı çalıştırdık. Bakın buradan Bakın buradan sesi açıp kapatabiliyorum. Direksiyon kumandaları üzerinden ya da buradan modları değiştirip sesi ya da kısabiliyorum arkadaşlar. Bu özellikleri direksiyondan gerçekleştirebiliyorum. Burada ne demiştik? Dijital bir klimamız var. Bakın şu anda açtım. Biraz fazla yüzüme geldi. Burada dijital klimamız var arkadaşlar. Ayarımızı yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, dijital klimamızı buradan ayarlayabiliyoruz. Sizlere şöyle göstereyim. İstediğiniz sıcaklığı ayarlıyorsunuz. Gerçekten güzel oluyor. Bakın ses de belki geliyordur. Bayağı bir ses geliyor. Gerçekten güzel arkadaşlar. Kapatalım. Aracımızı bir daha çalıştıralım arkadaşlar. Bir görün. Işıklarımızı bir yakalım. Bakalım gece görüntüsü nasıl. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, turuncumsu bir ışık var. Işıklarımızı yaktıktan sonra sizlere şimdi bir de dıştan göstereyim bakalım nasıl gözüküyor. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde gözüküyor. Aracımızda sis farlarımız da mevcut. Onu da yakıp sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, sis farlarını da yaktık. Sizlere onu da bir göstereyim. Gerçekten çok hoş duruyor sis farlarıyla beraber. Tekrardan bir de arka kısmını size ışığı yakmış bir şekilde göstermek istiyorum. Görüntümüz bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan iç kısma gelebiliriz. Farlarımızı kapatalım. Burada çok geniş bir torpidomuz var arkadaşlar. Burası gerçekten çok büyük bu segmentte bir araba için. Ön kısımda arkadaşlar burada gözlüğünüzü koyabileceğiniz bir saklama alanı bulunuyor. Burada çakmaklığımız mevcut. Burada bardaklıklarımız var arkadaşlar. Burada da çok geniş bir kol dayamamız var. İç haznesi gerçekten büyük. Bakalım ileri geri geliyor mu? Gelmiyor arkadaşlar. Burada manuel bir el frenimiz de mevcut. Koltuklarımız arkadaşlar kumaş koltuk bildiğiniz üzere. Aracımızda dediğim gibi sunroof var. Perdesini açalım. Şimdi arkadaşlar sizlere sunroof açılışını göstereceğim. Bakın buradaki tuşlar yardımıyla sunroofumuzu açabiliyoruz. Yani bu gerçekten güzel bir özellik arkadaşlar. Özellikle yazın bakın aracın iç havası bile değişti. Gerçekten çok güzel oldu. Ben çok seviyorum. Cam tavan ya da sunroof arkadaşlar. İkisinden birisi.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Mazda 3 2006 model 1.6'lık motor hacmine sahip aracımızı sizler için detaylı bir şekilde inceledim. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.